Kıymetli basın mensupları, bu basın açıklamamızın nedeni son dönemde ülkemizde yaşanan yolsuzluk operasyonu sebebiyle sokağa dökülenlerin ve onları dökenlerin, başta Cumhurbaşkanımız ve ailesi olmak üzere bu milletin milli ve manevi değerlerine arsızca yapılan saldırılardan kaynaklıdır. Bu saldırılara karşı hukuk ve adalet içinde kararlılıkla mücadele edeceğiz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından belediyelerde örgütlü biçimde yolsuzluk ve terör suçları işlendiğine dair iddialar üzerine kapsamlı bir soruşturma yürütülmektedir. Ne yazık ki bu ağır suçlamalar karşısında idarecilerin ve onları destekleyen siyasi çevrelerin hukuki zeminde cevap vermek yerine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve hükümeti suçlayarak ülkemizi bir kaos ve şiddet girdabına sürüklemek amacıyla zehirli bir kampanya başlattıklarına şahit olmaktayız. Bu çevrelerin yerli ve milli markalarımızı boykot ederek ekonomik saldırılar düzenlemekten, güvenlik güçlerimize saldırmaya kadar varan eylemlerde kendi siyasi çıkarları uğruna ülkemizi ateşe atmaktan çekinmediklerini açıkça görüyoruz. Bir buçuk yıldır Gazze'de gözlerimizin önünde gerçekleşen soykırıma tepki göstermek amacıyla Siyonist örgüt İsrail destekçisi şirketleri boykot etmeyenlerin yerli ve milli şirketleri boykot etmeleri manidardır. Karşımızda savunma hakkına ve yargı bağımsızlığına saygı duymak demekten bir adım bile geri durmayan bir ruh vardır. Bu kifayetsiz muhterislerin oyununu tanıyoruz. yirmi sekiz Şubat'ta Gezi kalkışmasında ve on beş Temmuz'da taviz vermeyeceğiz. Türkiye'yi galip et, çünkü bu son ordu sırrı İslam'ın şiarıyla savunmaya devam edeceğiz. Bizler hukuktan, demokrasiden, adaletten ve hakikatten yana dik duruşumuzdan asla ödün vermedik, vermeyeceğiz. Bu topraklarda milletimizin birliğini ve dirliğini hedef alan her türlü saldırıya, tuzağa ve oyuna karşı mücadelemiz kararlılıkla sürecektir. Dün olduğu gibi bugün de milletimizin, devletimizin ve Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Hukuk ve adalet içinde kalarak bütün oyunları bozacağız. Asla geri adım atmayacağız. Asla! Asla!
Vatan, milletin, irade, milletin.
Vatan, milletin, irade. Vatan, milletin, irade, milletin.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu
Tekbir!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kıymetli basın mensupları, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Bu ülkede yaşanacak her türlü antidemokratik müdahaleye burada gördüğünüz sivil toplum örgütlerinin tamamı tepki verecektir bugün olduğu gibi. Basın açıklamasına katılan emniyet güçlerimize, basın mensuplarına ve tüm Mersin halkına teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Tüm Mersinlerimize iyi bayramlar diliyoruz. Milletimizi, ezanımızı, devletimizi, İslam alemini korusun. Amin. Rabbim bu cennet vatanı korusun. Amin. Bayrağımızı gönderden indirmesin diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı bayram.